Arkadaşlar merhaba. Yaz ayının ortasında yeni bir model lansmanı ile yine karşınızdayız. Geçen hafta Hamburg'da tanıtılan ve bugüne kadar ambargolu olan yeni Toyota C-HR'dan bahsetmek istiyorum biraz. Yine TNGA platformu üzerine geliştirildi otomobil. Yani otomobilin platformu değiştirilmedi. Türkiye'de üretiliyor. Sakarya Toyota fabrikalarında üretilmeye devam edecek. Modelle ilgili birkaç önemli detayı şimdiden paylaşalım hemen. Çift renkli gövdeyle ilk defa gelen modellerden bir tanesi oluyor. Hani o alıştığınız tavanı farklı renkli gövdesi olan değil. Bu tamamen arka tasarımı siyah, ön tarafı farklı bir renk olarak alınabilecek. Spor kupe bir tasarım dikkat çekiyor. Aslında otomobilin ölçüleri ve platformu değişmedi. 4.36 metrelik bir uzunluğu var otomobilin. Yine 1.56 metrelik yüksekliği var. Bu tam olarak son dönemde trend haline gelmiş olan SUV'ların içerisinde belki de en iddialarından birisi olmaya devam edecek C-HR. C-SUV sınıfında Toyota'nın aynı zamanda bir de Corolla Cross'u var biliyorsunuz. Corolla Cross biraz daha geleneksel müşteriler için yoluna devam ediyor olacak. C-HR ise biraz daha yüksek hacim, fazla hacimden ziyade tarz, tasarıma önem veren SUV müşteriler için C sınıfında önemli bir detay. Yeni modelde özellikle arka stoplardaki imza oldukça şık. Öndeki farların da yine ledli ve üst taraftaki sinyallerle beraber çok etkileyici bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Yeni modelin dikkat çeken bir başka özelliği gövdeye gizlenmiş olan yeni kapı kolları. Biliyorsunuz eski modelde arka camın arkasında C sütunun oralarda bir yerdeydi. Bu daha kullanışlı bir model olarak Tesla'da kullanılan bir yeni kapı kolu tarzı. İmza şeklindeki farlar, aynanın altından yere sızdırılan, süzülen imza, C-HR imzası çok şık. Yine Toyota'nın ön tasarımda petek dokusunun çok fazla dikkat çekici olduğunu söyleyebilirim. Her yere kendini gösteriyor. 3 farklı donanımla alınabilecek olan yeni CHR'da özellikle GR donanımı tarzıyla, tasarımıyla biraz daha sportif kullanıma uygun bir model olarak öne çıkacak. Bir başka detay var yeni modelde. İlk defa plug-in hibrit 2 litrelik bir motor kullanılacak. Türkiye'de getirilmesi planlanıyor bu motorun. Bu sayede 66 kilometrelik bir menzille otomobilinizi yaklaşık 2,5 saatlik bir şarjla sadece elektrikle kullanabiliyor olacaksınız. Onun dışında da 1.8 litrelik benim de şu an kullandığım hibrit motor, 140 beygir gücündeki 5. nesil hibrit motor bu otomobilin ana omurgasını oluşturacak. Satışların büyük bir kısmının buradan olması bekleniyor biliyorsunuz. Bu modelde 5 litrenin altında bir ortalama yakıt tüketimi vaat ediyor. Bu motor çok dikkat çekici olacaktır. Otomobilin iç görselleri çok fazla paylaşılmadı ama içeride de yepyeni bir tarzın olduğunu, kumanda butonlarının ve ekranın oldukça şık olduğunu söyleyebilirim. Yılın son çeyreğinde Türkiye'de satışa sunulacak olan yeni C-HR özellikle eski müşterileri başta olmak üzere yepyeni bir kitleye hitap edecek gibi duruyor.